Kartını göster.
Var ya, ben çok şanslıyım.
Çok şanslı olduğunu. <gasps>
Bu nasıl bir adalet ya? Daha oyun başlamadan yarım sürahi su içtim ben ya.
Ama bu adalet işte yani, kim ne çekerse onu içiyor.
Baba şey.
Göster bakalım.
Aha, bu ne?
Göster bize.
Abo, iki bardak, iki bardak, iki bardak, iki bardak.
Aa, Hira kendi kendine nazar değdirdin.
Doldur. Muşamba ser.
<laughs>
Yatağın muşamba ser yani.
Onu diyecektim zaten.
Ben sana diyeyim.
Bu gece herhalde en az 10 defa tuvalete kaldırmam gerek. Hani karşı tarafa içirmek. Ay Hira geğirdi. <laughs>
Girdi ya.
Geğirdi.
5 bardak.
Oo.
Ben içiyorum.
İstifa ediyorum <laughs> diyecek şimdi. Osman, pes edersen bir gün boyunca köle olacaksın. Ona göre yani her şeyi yaptırıyorlar.
İyi, buradan 5 bardak çıkmaz zaten.
Ben geri dolduracağım. Damacana içeride, rahat ol. Hatta damacanayı getireyim mi buraya?
Damacana
Gelsin masaya. Kendi tarafına koy.
Yani benim tarafıma koyayım bence. Değil mi?
Bence de senin tarafına koy.
Baba.
Pek Hira'ya şey yapacağı yok.
Heh, direkt damacanadan takıl.
Baba.
Evet,
Baba sana
Aç ağzını böyle.
anladım ben.
şey çıktı.
<laughs>
<laughs> Yalnız su sesi de tuvalet getirir, biliyorsunuz değil mi? <laughs>
Aa, <laughs> hakikaten abi de başımın dibinde.
Şiş getirir yani.
Eyvah.
<laughs>
<laughs> Sen bence gece beni de besleyin.
Aa.
Vallahi besleyin ya. Ya şimdi rüyamda ben var ya, şelaleler, dereler görürüm de görürüm.
Doğru. 3, 2, 1.
Ve kayıt, değil mi?
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Merhaba, evet merhaba. Merhaba dostum. Eski dostum kertenkele diye bir şey vardı bizim çocukluğumuzda. Gıdıklamak yok ama. Bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar bugün su içme kapışması.
Var.
Kartı çek, suyu iç. Muhteşem bir kapışma.
Peki bir şey soracağım. Şu su bitene kadar mı?
Hayır.
Hayır.
Nasıl yani?
Pes edene kadar. Pes edene kadar. Kim pes edecekse aynen.
Pes edene kadar.
Ceza kazananın ödülünü söylüyorum. Kaybeden kazananın bir günlüğüne kölesi olacak.
Köle olacak.
Duydun mu? Aynen öyle.
Oo, prangaya da vuracak mısınız?
Ya o gün ne isterse karşı taraf onu yapmak zorunda.
Konuşurken de içebiliyor muyuz boğazımız kuruduğunda?
Hayır hayır, bence istiyorsan iç ama o senin dezavantajın olur.
İyi, tamam.
Arkadaşlar hemen kartları
Tamam.
Arkadaşlar hemen oyunları anlatalım.
gösterelim.
Bana da bir anlatın da ben de anlayayım.
Hemen anlatıyorum.
Bir.
Şu anda ben de oyunun cahiliyim.
Şimdi gördüğünüz gibi her numaradan bir tane koyduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu pas.
Yalnız hani burada iki yok.
Bu kartı seçen pas.
Evet.
Su içmeden geçebiliyor.
Tamam.
Bu kartı seçen, bakın, Üzerinde taç var.
Evet. Tamam.
2. Karşı tarafa 2 bardak su içirebiliyor.
Ha.
Bunlardan herhangi birini seçen de seçtiği kart kadar su içmek zorunda.
6 bardak. Ama çok bence onu ne bileyim yani bir 1 3 falan yapsaydık.
6 bardak su içmek zorunda. Hayır. O işte bu işte kim pes edecek, kim hangi kartı seçecek?
Ya bu pes eder, bu yetiştiremez ki.
3, 2, 1 diyelim.
Başlayalım. Kartları kim çekecek?
Kartları karıştırıyoruz. Hepiniz, herkes kendi seçecek kartları.
Ay ben karıştırdım. Ben
Hayır, yok.
Hayır, kartları ben
karıştırdım. Gerçekten.
Bence anne karıştırsın.
karıştıracağım. Kartları ben karıştıracağım arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Kadınlar bu konuda daha adaletli oluyor.
Ardından kartları koyacağız.
Ben çünkü her türlü hileyi, düzenbazlığı yapabilirim.
Tamamdır. Şu şekilde.
Ben iki çekebilir miyim?
Şöyle yapıyorum, tamam mı?
Tamam.
Bir dakika. Hemen şöyle kartları koyuyorum.
Evet.
Birer tane kart seçeceksiniz. Kim ne seçerse bakalım kimi.
Tamam. İlk önce küçükler seçsin.
Hadi bakalım Hira'dan başlayalım. Hira ile Babiş kanalında.
Gitti en baştakini seçti.
Aç bakalım.
O ne be? O ne?
Hemen hemen karşı tarafa 2 bardak su içme cezası.
İçiyor muyum? Kart yok mu?
Hayır.
Çekmeyecek miyim?
Şu an çekmeyeceksin. Şu an Hira kendi içeceği bardağı içmiyor. Çünkü ne geldi? Az önce de söylemiştik. Taçlı 2 geldi.
Bilerek mi çekti? Biliyor muydun kız yerini?
Osman gördük işte, kartları karıştırdık koyduk.
Tamam. 2 bardak su mu içeceğim?
2 bardak su içmen gerekiyor.
Ben de suyu var ya hiç içen bir tip değilim ha.
Bitir onu.
Kesinlikle öyle. Hira da öyle, Babişi de öyle arkadaşlar. İkisi de su içme özürlü. İkisi de su içme özürlü. Hiç sevmiyorlar.
Yandık.
Bir taraftan
Yani bu oyunu kim bulduysa bizi ateş etmiş.
bakalım su içme kapışmasında kim pes edecek?
Dökme var. Dökme hiç dökeriz.
Kim devam edecek?
<laughs>
İkinci bardağı içiyor Babiş.
Sıra babamda.
Hadi hızlı iç biraz. O kadar yavaş da. Oho. Evet, 2 bardak su içildi.
Anne bir daha karıştırıyoruz.
Karıştırmanı bir daha tam karıştır. Şimdi
Çünkü babam benim ne çektiğimi gördü.
tamam.
Evet.
Şimdi Babiş çekiyor bakalım hangi kartı çekecek?
Bismillah dedim.
Kaç çıktı?
Bir su daha içeceksin.
Bir bardak daha su içiyorsun.
Ha ben mi içiyorum?
Tabii az önce Hira kendi
Evet.
Böyle oyun mu olur ya?
kısmını sana içirdi. Ne oluyor?
Daha oyun başlamadan 3 bardak içtim.
Daha Hira hiç içmedi yalnız ha. İç bakalım. Evet, üçüncü bardağını içiyor. Göster.
Var ya ben çok şanslıyım.
Çok şanslı oldun. <gasps>
Bu nasıl bir adalet ya? Daha oyun başlamadan yarım sürahi su içtim ben ya.
Ama bu adalet işte yani kim ne çekerse onu içiyor.
Baba çek. Baba çek.
Hadi bakalım.
Baba çek.
Bakalım
Benim
Baba çek. Baba çek.
hemen.
bardağımda da bir daha mı?
Herhalde dolduracaksın.
Baba dur bir çek. Baba dur bir çek. Belki içme çıkar.
Doğru söylüyor. <laughs> Belki
Ha, pas o zaman şey tamam.
Allah Allah.
Hafsa bebek susar mısın annem ya? O da su içmek istiyor.
Şimdi 6 çıkarmış.
Göster bakalım.
Aha bu ne?
Göster bize.
Abo 2 bardak, 2 bardak, 2 bardak, 2 bardak doldu.
Aa, Hira kendi kendine nazar değdirdin.
Gerçi dolu da.
Heh, iç bakalım. İlk bardağını içiyor yalnız.
<laughs>
Bir dakika ya, güleceğim.
Oho.
Daha ilk bardağını.
Bunun bir süresi yok mu ama?
Sen kaçıncı bardak oldu?
3 bardak içtim.
3 bardak mı oldu?
Galiba.
Evet, 3 bardak içti, evet. İçtin mi?
Değil mi?
Oo, Hira çok yavaş içiyor. İkinci bardak dolduralım.
Sabaha kadar buradayız öyle gözüküyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Hı.
Hira da babası da kesinlikle su içmeyi sevmezler ve az su içerler.
Gerçekten çok yanlış bir şey.
Ama böyle.
Yalnız suyu yarım bardak <laughs> doldurdu.
Aa, hayır, uyanıklık yok bakayım.
Suyu yarım bardak doldurdu.
Olmaz, tam doldurman lazım.
Aynen.
Evet, tam doldursunlar değil mi?
Evet.
Yalnız yarın tatil diye Hira oldukça geç yatacak bugün. Ama
Fakat şöyle bir şey var. Lafını kesiyorum. Özür diliyorum. Yatağını muşamba ser.
<laughs>
Yatağın muşamba ser yani.
onu diyecektim zaten.
Ben sana diyeyim.
Bu gece herhalde en az 10 defa tuvalete kaldırmam gerekecek.
Ya da bunu tuvalete bağlayalım. Sabaha kadar orada uyusun.
<laughs> Güzel fikir.
Rahat rahat takılır.
Olabilir. Bakalım gidişata göre çok su içerse gece altını
Aynen.
Ah,
kaçırma ihtimalin çok yüksek
Şimdi karıştırıyoruz.
karnım ağrıdı ya.
Hira.
Evet.
<laughs>
Kıbrıs'ta kumara geldik sanki. Tövbe estağfurullah.
Hadi bakalım, çek kartını.
Hadi bakalım.
Bakalım Babiş hangi
Çek.
Sen çek.
kart?
Ben çektim.
Ha yok, Hira sen çekiyorsun.
Sen çekiyorsun.
Az önce baban ceza olarak sana içirdi.
Tabii tabii.
Çek bakalım, çek ve göster.
Hangisi?
Yaşındadır ya bunda helvacının kızında.
Yapma. Ne istiyorsun?
Hemen göster kartı. Oo. Tekrar sana 2 içme cezası. Hemen hemen geri ödeme yaptı yalnız, farkında mısın? Babiş 5. bardağı içiyor.
Yalnız Arap atı gibiyim ha, açıldım.
<laughs>
Valla. İlk bardağı içemedim. Vücut o kadar susuzluğa alışmış ki bu ne dedi ya?
Altıncı bardak. Şey dedi ama anlamadım ben.
Es verebiliyoruz değil mi içerken?
Nasıl es?
Yani duraklayabiliyoruz.
Tabii istiyorsan pes de edebilirsin ama pes edersen bir gün
Ha.
Aslında sen de doğru.
boyunca kölesi olacaksın. Çekti bakalım, göster. Kaçı çektin?
Bir bardak iç.
Tamam. İç bakalım bir bardak.
Bir bardak.
Bir şey olmaz.
Hemen dolduralım. Getir bardağını. Şöyle.
Abi ben mi içiyorum? Ya bu
Evet.
Sen az önce ceza içtin.
nasıl bir şey ya?
Şimdi kendi seçtiğini içiyorsun.
Karnım ağrımaya başladı.
Bu oyunda bir terslik var.
Yok.
Olur mu? Az önce Hira iki tane karşı tarafa içirmek... Ay Hira geğirdi. Karşı tarafa içirmek... Ay Hira geğirdi. <laughs>
Geğirdi ya.
Geğirdi. Ama o normal. O kadar alışkın değil. 2 bardak içti.
Ya iki bardak içti Allah aşkına.
<laughs>
Evet. Buyurun.
Hadi bakalım Hira. Çek kartını ve göster.
Çek kartını ve göster. Göster bakalım. Yine mi aynı?
Ya bunda hile var ya. Biliyor onun orada olduğunu.
Yine mi aynı? Aynı yere mi koydu?
Yok öyle bir şey ya.
Aynı yere mi koydu?
Yok bilmiyorum, boş ver, ben karıştıracağım.
Tamam, sen karıştır.
Canım sıkıldı, bu ne ya? Tamam şimdi çek.
Çek bakalım şimdi.
Kız aynı kağıdı bir daha çekersen efsunlusun diye gezdiririm seni.
Efsun ne demek?
Boş ver. Anladı anladı.
<laughs> Hayır, ben biliyorum da. Bak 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 bak. Ama bunu o zaman şans diyeceğiz.
Bu çocuğun cinleri mi var?
<laughs> O zaman şans diyeceğiz.
<laughs> Ne cini ya?
Karşı taraf ceza olarak yine 2 bardak <laughs> içiyor. Babiş ölmek üzere <laughs> galiba.
Abi madem böyle bir oyun vardı benim önüme, yani ben sürahiden takılayım ya.
Birinci. Kaçıncı bardak oldu ya? 8. mi içiyor?
İnan saymadım, kurguda sayarsın.
Bakalım ikinci, yani 9. bardak sanırsam. Emin olabilir mi?
9'u geçmiş olabilirim. 4 kere artı 2 çekti.
Bu arada hani
Birinde mızıkçılık yapsam 6 bardak.
yani pes etmenin bir diğer şekli de tuvaletin gelince tuvalete gidemiyorsun.
Madem tuvalete gidemiyoruz, pırtlayabiliyor muyuz ya da gelebiliyor muyuz?
Biliyorsunuz değil mi?
Ya pırtlamayalım da.
Geğirdin zaten <laughs> ama yani bilmiyorum da tuvalete gidemeyeceksin.
<laughs>
Sıra sende.
Pırtlayıp pırtlamaman beni ilgilendirmiyor.
Çek baba.
Yine çek bakalım. Çek Osman, çek çek. Hadi bakalım kaç çıkacak Babiş?
5 bardak.
Oo.
Ben içiyorum.
İstifa ediyorum <laughs> diyecek şimdi. Osman, pes edersen bir gün boyunca köle olacaksın. Ona göre yani her şeyi yaptırıyorlar.
İyi, buradan 5 bardak çıkmaz zaten.
Ben geri dolduracağım. Damacana içeride, rahat ol. Hatta damacanayı getireyim mi?
Tuvaletim yok.
Damacanayı getirin efendim. <laughs> Hafsa bebek de dolaşıyor.
Marka gözükse bir şey oluyor mu?
Marka gözükmesin istiyorsan.
Ha tamam.
Damacana gelsin masaya. Kendi tarafına koy.
Yani benim tarafıma koyayım bence.
<laughs> Bence de senin
Değil mi?
Baba.
tarafına koy.
Peki Hira'ya şey yapacağı yok.
Heh, direkt damacanadan takıl.
Baba.
Evet
Baba sana bir
Aç ağzını böyle.
anladım bari.
şey diyeyim mi?
<laughs>
<laughs> Efendim.
Baba. Ben videodan önce tuvalete gittim. Sen gitmedin. Sana da söylemedim de.
Evet ben gitmedim. Ben bir de gittim, karda bir ton yol yürüdüm.
Ya bilmiyoruz artık.
Kendimi ateş ettim.
Şimdi
Ben de baba beraber gittik.
en son nerede kaldık?
Tamam lafını kestim.
Ben 5 bardak içeceğim.
<laughs> 5, 5 çıktı doğru.
Tabii tabii 5.
Direkt istiyorsan bardağı <laughs> doldur. Ben basayım mı? Bir de orada yorulma. Yalnız su sesi de tuvalet getirir, biliyorsunuz değil mi? <laughs>
Aa! <laughs> Hakikaten abi de başımın dibinde.
Çiş getirir yani.
Eyvah!
<laughs>
Sen bence gece beni de bezleyin. Vallahi bezleyin ya.
Doğru.
Şimdi rüyamda ben var ya, şelaleler, dereler görürüm de görürüm artık.
İkinizin yatağını da biz bugün murşamba serelim.
<coughs>
Bu falezler var ya bebekler için koyulan.
Vallahi ya. 5 bardak mı?
5 bardak. Başla bakalım. <laughs> 1. Hira gayet şanslı gidiyorsun anneciğim. İkinci bardak.
Ya mideyi ağrıtır mı? Ben onun derdindeyim.
Ya bir şey olmaz. En fazla tuvalete gidersin üst üste.
Babam. Arkadaşlar, babamın köle olması videosuna hazırlanın.
Öyle gidiyor ama bayağı da iyi, istikrarlı gidiyor Hira.
2
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
2.
Ramazan orucunu bile tutarım ben burada.
<laughs>
Daha ben Kurban Bayramı'na kadar su içmem.
3 3 3 3
3 oldu. Dur, su içerken vurma. Hafsa bebek de şef gibi dolaşıyor arkada. Üçüncü bardak.
4
Gayet başarılı gidiyor.
Hayır, ben içerim de bu çocuk içmiyor. Ben ona takıldım.
Ay ama şans işte bak, zaten yaş olarak da denge işte kartlarla sağlanıyor. Kime ne çıkarsa. Su içme kapışması arkadaşlar. Kartı çek, suyu iç.
Kaç oldu ya?
4 oldu.
4.
Yani son anda karıştırmadıysam 4 oldu.
<laughs>
Pes etmeli.
Ne yapıyorsun?
Bakalım kim pes edecek? Pes eden olacak mı? Pes eden olursa karşı tarafın bir gün boyunca kölesi olacak.
Ya gırlanıyor.
Ne yapıyor Hafsa bebek?
Ayağımı gıdıklıyor.
Ayağını mı gıdıklıyor? <laughs> Kaç oldu?
5, tamam yeter artık ya.
Oldu mu 5? Hadi Hira sıra sende.
Evet.
Çek kartını ve göster.
Ya öyle bir dünya yok ya.
Ama bu dakika ya.
Çekiyor çekiyor aynı kağıt. O ezberlemiş ya.
Sen karıştır. Karıştır.
Bırak.
İyice güzelce karıştır.
Bakma sen.
Güzelce karıştır. Hadi bakalım.
Ah.
Çek ve göster kartını. Yine mi aynı?
Abi dur bir dakika.
Yine mi aynı?
Bunda işaret var.
İşaret mi koymuş? <laughs>
Kim yaptı bunu?
Ya kıyamadım.
O yaptı değil mi? Neyine kıyamadın?
Kıyamadım. O çok küçük.
Ya sen bunu yaptın. Kıza da sürekli onu mu çektirdin?
Evet. <laughs>
<laughs> Vallahi
Hira.
Baba, sana bir şey daha
harika ya.
Hira.
gösterebilir miyim?
Onda da mı işaret var?
6 9 7 kaldı.
<laughs> Arkadaşlar hilede yakalandık.
O zaman bunları çekiliyoruz, başka getiriyoruz.
Bu adaletsizlik hoş bir şey değil.
Ama hayır, şimdi adaletsizlik.
Bir de damacanayı getirdiler başıma böyle.
Ama <laughs>
O ne yapıyor orada?
bir dakika ya. Şimdi cüsse farkına bak.
Arzu, öyle cüsse farkı diye bir şey var mı yavrum?
Bakın. Bunun ikisi de aynı.
Ama var.
Hiç şey yok.
Tamam kontrol et.
Şey yok.
Tamam kontrol etsin.
Bak, bak, baba bak.
Hayır canım, ben oynar mıyım size ya?
Tamam kendin yap.
Gerçekten bak.
Tamam kartları
Öyle bir şey yok.
Bak, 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 bak,
kendin seç.
Hayır hayır hayır.
bak. Var mı? Bak,
Hayır.
Kendin seç.
var mı?
Düzenbazlık bu.
Tamam
Bak, var mı?
Bakayım karta ne var ne var?
kendin koy. Kendin seç. İyice bak.
İkisinin de aynısı var.
İyice seç kartı. Sen seç. Sen kontrol et. Öyle devam edelim hadi.
Abi bana 20 bardak su içirdin, ondan sonra oyun adalete mi döndü ya?
Tamam. Eşitlendi işte bak. Bünyeler, boylar eşitlendi. Artık bu noktadan sonra Adil gider bence. Arkadaşlar ama gerçekten kıyamadım. Yani
Videodan sonra çok.
Arzu kıyamadım diye bir şey mi var?
baksanıza.
Bize kıydın.
Ama sen koca adamsın ya.
Ya koca adamlıkla ne alakası var canım?
Çok alakası var ya. Baktın mı iyice?
Gözüm seyirmeye başladı ya.
<laughs> Sinirden.
<laughs> 10 bardak su.
5.
Vallahi gözüm titremeye başladı.
5.
5 mi? Aman başladı Hira.
İç.
Kolay.
Ya. Getir
Başladı Hira.
Kolay, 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 kolay.
bakayım. He, kolay iç göreyim.
Başladı Hira. Ben en çok kendime korkuyorum.
Kolay.
Ya altına çişini yaparsa gece.
Ha, onu doğru düşünmüşsün.
<laughs> Hadi bakalım. Hızlı. 5 bardak mı içecek?
Bence oyun burada bitsin.
Of anam of.
Bu çocuk 5 bardak içerse bizim gece bayağı yağmurlu geçer.
Of anam of. Doldur. Ama pes edersen köle olursun, bilmiyorum.
İki de ver. 2.
Devam et. İkinci bardak.
Emin misin?
Ben hiç pes etmeyeceğim ha. 2.
Hiç pes etmeyeceğim.
Hadi bakalım.
Allah sonumuzu hayır etsin.
İkinci bardağı içiyor Hira. Hira altına çişini yaparsan o anı var ya şey yaparım ha. Videoyu çekerim arkadaşlara gösteririm ha.
Yok o kadar da değil canım.
O yatağı. Değil ama ne yapayım?
2. Emin misin? Hı hı.
2. Hadi bakalım. Üçüncü bardak Hira.
Ne?
Sen hayatında hiç bu kadar su içtin mi? Ben hiç görmedim.
Bütün günleri sayarsak tabii ki bundan çok değil.
Hayır. Hani bir anda. Hadi bakalım. Telefonu bırakıyoruz.
Pardon.
Telefonu bırakıyoruz.
4.
4 mü 3 mü? Hangi 3 mü 4 mü oldu?
Yok.
3 mü 4 mü?
3'ü içti. Yok 3'ü içti, 4'ü içiyor.
Tamam, dördüncü bardak o zaman. <coughs>
Yani ben öyle hatırlıyorum.
Dördüncü bardak içiliyor. Suratının şekli değişti bak.
Kuşa döndü. Bitti. Olayı bitti yani.
Aynen ha. Deminden beri gülen kız gitti.
Bak. Tabii.
Bak ifadeye bak.
Göbek ne durumda göbek?
Kusacak o şimdi, kusacak. Dur gıdıklama, dokunma.
Göbek.
Su içerken dokunmayın.
Kızım bende zaten göbek var.
<laughs> Dokunmayın su içerken. Allah, daha bir bardak daha mı var?
<laughs> Ay gözüm seyiriyor.
Çok sudan mı? Alışkın değil vücut.
Vallahi çok sudan galiba.
Vücut alışkın değil.
Evet.
Ama su çok değerli.
Su değerli ama tabii aşırısı zarar.
Kızım değerli de her şeyin fazlası zarar.
Bu oyun diye yaptık sadece.
Ama vücudumuzun %80'i suyla dolu.
Aferin benim kızıma.
Ya tabii de.
Vücudumuzun neredeyse tamamı su.
Evet.
Aferin ya. Şaka maka içiyor. Şaka maka içiyor ama tuvalet durumlarınız nedir arkadaşlar? Tuvaleti gelen var mı?
Bende pek yok.
Önce kart.
İçeceğim mi?
5. mi olacak bu?
5.
Pes etmiyor musun?
Karnı ağrayan var.
Karnın ağrıyor değil mi? Anneciğim bak pes edebilirsin Hiracığım.
Ağrıtır. Bence hiç inat yapma.
Pes edebilirsin.
Benden baş edemezsin yani.
Senin kölen oğlum.
Niye?
<laughs>
<laughs>
Babanın kölesi olmak istemiyor musun? Ha anneciğim. Neden? Kıyamam ben. Kıyamam ben.
Evet, ben de kıyamam.
Değil mi ya?
Aynen. Evet.
Ne oldu?
Kıyamam.
Tamam, köle olmayı kabul ediyor musun?
Tamam, kabul ediyorum.
Kabul ediyor musun?
Evet.
Aslan parçası Babiş ya.
Aynen.
Çak o zaman be.
Aynen.
Sarıl Babiş'i de bakayım Hira.
Pes ettim. Şey, tamam.
Kıyamadı. Canlarım benim ya.
Ben pes ettim.
O zaman bir gün Babiş senin kölen olacak.
Evet.
Pes etti ama senin için pes etti Hira. İstiyorsan sen de bir...
Tuvalete elimi sokturayım mı?
Ne diyorsun ya?
Şaka ya.
Adam senin için pes etti ya. Ben senin yerinde olsam.
Ya şaka yaptım ya.
Kafamı sokayım istiyorsan. <laughs> Diyor.
Hira geğirdi.
Yine geğiriyor ya.
O karnımın ağrısı geçti.
Oo.
Oo.
Bence sen de babana bir güzellik yap babişine.
Ne?
Bence sen de babişine de ki tamam köle olmanı istemiyorum de.
Evet.
Çünkü o senin için pes etti.
İstiyorum.
Ama o senin için pes etti.
İşte kadın milleti demek ki <laughs> neyse buraya pek girmeyeyim de.
Ay böyle miyiz gerçekten biz?
<laughs> Ben ne diyeyim bilmiyorum, anlayamadım artık.
Böyle miyiz? Neyse arkadaşlar bakalım.
Sana hediyem kalem.
Görüşürüz.
Ne hediyesi?
Ne hediyesi?
Kalem.
Bana ne hediye ediyorsun?
Ha yani pes ettiği için mi hediye veriyorsun?
Ha tamam, teşekkür ederim.
Peki. O zaman hadi arkadaşlar Hira ile Babiş kanalından bir veda edelim.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Hira ile Babiş kanalına hala abone değilseniz daha çok yeni bir kanalız biliyorsunuz.
Daireden.
Lütfen destek olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Görüşürüz.